Nemlendirici kullanın.
O niye?
E, o çünkü böyle elimizle masaj vereceğiz veya kasları e, kaslara hareket vereceğiz ya. Orada yani belki e, susam yağı olabilir.
Susam yağı uygun mudur?
Ya eğer cildiniz hassassa e, doktorunuzdan sorabilir hangi yağ sizin cildiniz için daha uygundur. E, böylece yüzümüzü hazırlıyoruz. Ondan sonra başlıyoruz. E, yaklaşık yirmi dakika falan sürüyor. Bence sabahları yaparsanız daha iyi olur. Yüzünüz e, yorgun olmamalı. Ee, yani o yüzden sabahları kalktığınızda, uykudan kalktığınızda daha iyi bunu yapmanız. Ee, veya eğer e, vaktiniz sabah yoksa akşam yapmak istiyorsanız mutlaka yani önce bir dinlenin, ondan sonra e, başlayın. Ee, burada birkaç önemli hareket bayanlar için yani çok e, önemli olan hareketleri göstereceğim. Mesela bir tanesi bu e, şurayla ilgili, boyun boyunla ilgili ve e, şu bölgeyle ilgili. Yani biliyorsunuz burası sarktığında o zaman yaşlı diyorlar insana. Asıl şurası çok kötü oluyor. E, o yüzden burayla başlıyorum, bu bölümle. E, şöyle kafa, kafanızı böyle yatırın arkaya doğru. Ee, çenenizi çıkartın. Alt dudağınızı burnunuzun ucuna yetiştirmeye çalışın. Şu halde yirmi saniye bekleyin. Çok yavaşça yerine bırakın ve bunu tekrarlayın. İlk günler fazla zorlamamamız lazım çünkü alışkın değiliz. Biz yüz kaslarını kullanmıyoruz. Her, e, o yüzden e, hassaslar. O yüzden e, yani fazla zorlamayın, yavaş yavaş bu gücü artın. E, daha e, böyle sert bir şekilde yapın. E, ve biliyorsunuz kaslar <clears throat> böyle kaslarda ağrı hissettiğimiz zaman o zaman kaslar büyüyorlar. E, ve
Genleşiyorlar.
Çalıştığını o zaman
evet.
Evet, şimdi boyun için birinci hareket alt çeneyi, e, boynu yukarı doğru
anlıyoruz, evet.
Hı hı.
alıp alt çeneyi ileri alıp buruna doğru yaklaştırmaya çalışıyoruz.
Evet. Bunu altı
Bu birinci hareket. Sonra boyun için
evet, yaklaşık altı kere tekrarlıyoruz.
altı kere tekrar ediyoruz ve her birinde yaklaşık yirmi
Evet. yirmi saniye
yirmişer saniye.
saniye kadar kalınıyor.
bekliyoruz. Evet.
Peki sonra
İkinci şöyle
Yine çene yukarı doğru değil mi Feride Hanım?
Şöyle, evet, e, boynumuzu eğiyoruz, çeneyi açıyoruz.
Çene yukarı doğru. Ve ağzı bir şeye şaşırmış gibi adeta.
Hı hı.
Burada, burada da çene yukarı, ağız açık ve çene öne doğru.
Açıyoruz, çeneyi dışarıya doğru birkaç saniye bekliyoruz. Sonra içeriye doğru kaç saniye bekliyoruz. Sonra yerine bırakıyoruz. Şunu e, dikkat edin, mutlaka e, yavaş bunu yapın. E, ki e, özellikle ilk, ilk günlerde alışkın olmadığı için e, evet ağrı olabilir e, ve bu çenede sorun çıkmasın.
Kaslarda ağrı olabilir. Peki yine boyuna devam edelim.
E,
Boyun kırışıklıklarını azaltmak, boyundaki sarkmaları azaltmak için üçüncü olarak ne, hangi hareket?
üçüncü şöyle yumruğumuzu şöyle koyuyoruz.
Yumruğu çeneye doğru koyuyoruz. Sonra aşağı doğru mu bastırıyoruz ağız açıkken?
Ağzımızı açıyoruz, aşağıya doğru bastırıyoruz. Yumruğumuzu da yukarıya doğru.
Evet.
Böylece burada bir boyunda bir gerginlik hissedeceksiniz. Şuradaki kaslar güçlenecek.
Evet. Hissediyorsunuz değil mi? Bakın Feride Hanım İranlı olduğu için bazen Türkçesi her şeye çok yeterli olmayabiliyor. Ama bu işi çok iyi biliyor.
Evet.
Ben size tercüme konusunda yardımcı olacağım. Siz gösterin lütfen.
Teşekkürler.
Çeneyi açıyorsunuz yine boyun yukarı doğru. Yumruk alttan yukarı bastırırken çene de aşağı doğru.
Aşağı doğru. Evet. Böylece şu anda deneyebilirsiniz.
Sonra dinliyoruz. Bu da mı altı kere yapılacak?
Buradaki bir kere bunu da sekiz kere yapın.
Sekiz kere. Tamam.
Evet, bu
Bu hareketlerin hepsini ben sonra toparlayacağım tekrar bir özet olarak. Ee, kaçırdıysanız bile üzülmeyin.
evet.
Hepsini ben boyun kırışıklıkları, boyundaki o sarkmalar için koruyucu egzersizleri, yüz yogasını, yüz jimnastiğini size tek tek toparlayacağım. Sonra boyun için
Şöyle böyle yine gerdireceğiz şuramız, bu ağzımızı. Bu hem boyun için, yani şu bölüm için faydalı. Şöyle
çene ve boyun.
çok sert bir şekilde, yani burada çok gerginlik hissedeceksiniz.
Tekrar gösterin. İyicene çeneyi ve boynu kasıyorsunuz.
Evet, bir altı saniye bekleyip tekrar.
Çeneyi ve boynu kasıyorsunuz. Kaç tekrar yapıyorsunuz bu hareketi?
Yani altı yedi, evet.
Siz bayağı sıkıyorsunuz. Ben izliyorum, siz bayağı bütün gücünüzle, yani çeneyi ve boynu
Evet. Sıkmak lazım.
bayağı bütün gücünüzle sıkıyorsunuz. O kasları iyi çalıştırıyorsunuz.
Evet, aynen.
Peki. Sonra boyuna devam edelim.
Ee, sonra e, burasının git, gitmesi için şöyle gıdık.
Gıdık. Gıdık onun Türkçedeki adı.
Evet, gıdık.
Kendimize ters tokat mı atacağız?
Evet.
Ne kadar?
Vallahi ben şu anda yüze kadar yapıyorum ama mesela siz elliye kadar, evet.
Yüze kadar minik minik tokat atın bakalım kendinize.
Öyle. Burası.
Sağ el sol el fark eder mi?
Yok, fark etmez. Yorulduğunuzda değiştirin elinizde.
Ne kadar hızlı tokat atarsak o kadar iyi mi?
Evet. <laughs> Evet, kendinizi tokatlamayın.
Güzel.
Evet.
Yüz kere de bu hareketi yapıyoruz. Peki.
Evet, bu hareketi yapıyoruz. Ee, bizim şu şu sarkma çok kötü oluyor yüzde. Yani biliyorsunuz şurası, şu burun, evet, burun kenarları.
Neresi? Gözaltı, ha, burun, burun kenarları.
Daha çok çökme oluyor oralarda.
Evet, e, onu düzeltmemiz için şöyle bir hareket var. Burada e, burada kaslarımız var. Bu kasları yukarıya doğru kaldırmaya çalışacağız. E, ilk günler yani belki zor olabilir çünkü insan yani yapamaz burada.
Bir hamlık var.
Evet. Ama e, birkaç kere yaptıktan sonra buradaki kasları hissedeceksiniz ve yukarıya kaldırabilirsiniz. Sanki burnunuzu içten yukarıya doğru çekin. Eğer ha, bu zor gelir, çekiyorum.
Burun içini yukarı doğru çekiyormuş gibi. Burada yine boynu katıyor musunuz boynunuza?
Hayır, boyunla, boyunla bu sefer alakası yok.
Sadece buradaki kasları kullanmaya çalışıyorsunuz.
Evet, sadece şuradaki kasları. Ee, göz ve burun, bir başka bir harekete geçiyorum. Şöyle hem göz çevresi için hem bu bölüm. Yani şöyle şu bölüm için. Çirkin olabilirsiniz <laughs> ama inanın sonra güzel olursunuz.
Kaslar gelecek. Tekrar gösterelim bunu.
Evet.
Çocukken oyun oynanırdı. Güzellik mi çirkinlik mi diye orada.
Gözü iyice kapatın. Bu e, burnu da yukarıya doğru çekin, sonra bırakın. Bu altı kere bunu tekrarlayın.
Bu da şu üçgeni toparlıyor.
Evet. İşte.
Peki şimdi biz buna devam edeceğiz. Çok önemli.
Evet.
Bir kere Feride Hanım'ın yüzüne bakın. Ben bile on üç yıldır bir tane kırışıklık eklenmemiş ve hiçbir dıştan müdahale olmadan. Demek ki bu çok işe yarıyor. Şimdi biz tekrar boyun bölgesi kırışıkları için, gözaltı torbaları için, yüzün kırışmaması için özel hareketlere devam edeceğiz ama bir telefonumuz var
Evet.
Evet, İzmir'den telefonumuz var.
galiba Nilüfer.
Şebnem Hanım telefon attığımızda. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun, dinliyoruz Şebnem Hanımcığım sizi. Sorunuzu kime soruyorsunuz?
Ben sorumu bu H C G damlası ile ilgili olarak sormak istiyorum.
Tamam, o zaman Alp Hocama soracağız sorunuzu. Dinliyoruz biz sizi.
Evet, lütfen. Teşekkür ederim. Ee, guatr hastasıyım.
Hı hı.
Ee,
Guatr hastası mısınız? Duyamadım. Çok özür diliyorum.
guatr hastasıyım. Ee, on dört sene önce ameliyat olmuştum. Her gün ilacımı düzenli kullanıyorum.
Nodülünüz var mıydı? Alındı mı yoksa guatr tamamen temizlendi mi?
Çok küçük bir parça bırakıldı.
Evet. Ne kullanıyorsunuz ilaç olarak?
Tefor kullanıyordum ama şimdi Levedron.
E, ilaç ismi vermeden etken maddeyi söyleyelim lütfen.
Nage. Ha pardon, <laughs> özür dilerim.
O tamamdır.
Evet, tiroidi e, daha iyi çalıştırmak için destek olarak dışarıdan tiroid hormonu alıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet.
Başka herhangi bir tıbbi rahatsızlığınız var mı?
Hayır.
Yok. Ee, şimdi öncelikle sorunuz için çok teşekkür ederim.
Hayır.
Çünkü bir takım sitelerde e, benim ismimi Damla ile ilgili kullanıyorlar. Ancak Damla ile hiçbir ilişkim yok. Daha önce benim e, kliniğimde kullandığım iğnelerle ilgili olarak e, yaptığım röportajları ne yazık ki bu amaçla kullanmışlar. Burada da bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ederim.